Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi yazdığım klibi çekeceğim. İsmi Aileni Her Zaman Sev. Bu ikinci şarkım benim. İkinci şarkım. Birincisi çekmedim bunun klibinde. Canım Çikom. Arkadaşlar lan Oğuz bir git. <laughs> Gitarım da böyle. Bayağı bir eski ama. Bakın. Senin o elini yerim. Arkadaşlar bu gitarla mı çalacağım? Sadece gitar. Arkadan bir şey bile yok. Çikom da burada. Yiğitim burada. Kardeşim de burada. Sesini duydunuz herhalde. Dur göstereyim. Ulan annem de arkada. <laughs> Annem soğuk su içiyor. Neyse arkadaşlar. Dur lan. Oğlum. Kamera. Kamera. Yakınlaştırmazsın da. Arkadaşlar şimdi klibimize başlayalım. Oğuz Mete bir bırakırsa başlayacağım. Aile, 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 aile. Aileni her zaman sev, her zaman sev, her zaman. Kardeşini, anneni, babanı her zaman sev. Kardeşini, anneni, babanı her zaman sev. Aile, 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 aile. Aileni sev her zaman. Aile, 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 aile. Her zaman sev aile. Aileni seversen onlar da seni sever. Kardeşine, annene, babana saygılı davranırsan onlar da senin gibi olurlar. Annene, babana, teyzene, amcana, annene, babana, kardeşine saygılı ol her zaman. Annene, babana, kardeşine, kuşun varsa kuşuna, köpeğine, kedine, herkese saygılı davran. Bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.